Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi tatiller. İHLAS Holding normalde BIST 100 dışı hisseler hep söylüyorum üyelere özel. Eski bir üyem, abonem daha doğrusu soran. Üyelikle abonelik başka şey, yani üyelik ücretli oluyor burada. İHLAS Holding bölündü. Bölündükten sonra biraz mağduriyet yarattı. Yani yukarıda alanlar için bir sıkıntı oldu. Aşağı yönlü bir akım verdi. Şimdi ben tabii isteyen beyefendiye söylemiştim. Yani burada 1.9'un geçilmesi önemliydi. Söyledim ya, bir gün önce galiba yazmıştık. Sormuştu. Bir gün önce de yazmıştım 1 lira 9 kuruş diye. Şimdi kısa vade yapabileceği güzel bir hareket yaptı. Yani yukarı yönlü güzel bir düzeltme yaptı. Fakat düşen akımdan tabii henüz kurtulamadı, onu söyleyeyim. Yani düşen akımın altında devam ediyor İHLAS Holding. Şöyle göstereyim. Aşağı yönlü bir trend yapıyor şu anda. Ana olarak, yani majör olarak tabii şu trendin kırılması önemli. 1.14'ün üstüne çıkış önemli. Ama en kısa vadede şimdi geldiği nokta 1.10, 1.9'u altına alıyor. Devam ederse 1.11'in üstüne çıkması kıymetli. Tekrar 20'yi altına alır. Pazartesi veya pazartesi için alın söylediğimi. Eğer 1.11'in üstüne çıkılırsa muhtemelen artık bir 1.15, 1.14 yoklanır burada. Yani bir kafa atar. Oraya doğru gider iş. Kalıcı olursa, yani geri gevşemezse tekrar 1.8'lerin falan altına, o zaman bir kırılım da beklenebilir yukarı yönlü. Yani şu trendin kırılması en azından beklenir. Tabi bu trendin kırılması şu anlama gelmiyor. Yani alacak kağıt 1.40 olacak, 1.50 olacak. O başka bir şey. Ama en azından düşen trende, yani bu düşüşe bir itiraz geldiğini piyasalar tarafından, kağıdın sahipleri tarafından, müşterileri tarafından bir itiraz geldiği söylenebilir o durumda. En kötü ihtimalde bir yataylık beklenir. Yani bir düşüş durmuştur çünkü. Yani burada 1 lira 3 kuruşta açıkçası ki cımbız dibidir yaptığı iş. Onu söyleyeyim. Teknik anlamda, yani mum formasyonu anlamında bir itiraz geldiği belli. 1 lira 3 kuruş burada bir şey hala alım için bir fırsat olarak kullanmış ve bakın iki tane yan yana, bir siyah bir beyaz, fitilleri belli ki bu şu bir şeydir, çekiçtir. Çekiç hareketinde yapıp aynı yerden 1.3'ten toplamış. Kısa vade pozitif. Yani o şeyleri görmek lazım dediğim gibi. Önemli olan şu kırmızının kırılması <clears throat> ya da en kötü ihtimal, ya en kötü ihtimal bir yerde kalacaksa 1.12'nin üstünde kalması. Yani 1.11, 1.12'nin üstünde hiç olmazsa birkaç gün, bir hafta geçirmesi. Yükselen bir hacim var. Eşlik ediyor fiyatlara, olumlu. Çekici yaptığı yerde bu zaten bir klasik dönüştür. Yani bu kadar herhangi bir varlık varsa elinizde ve bir düşüş hareketinde hem şu türden bir mum hem de çok az bir hacim yapıyorsa bu genellikle bir dipten dönüşü de ifade eder. Bakın tekrar tekrar söylüyorum, ben böyle anlatıyorum diye hisse yükselecek mi o kısmını bilmem.
Fakat buralarda en azından artık alıcıların açığa çıktığını, önemli bir destek olduğunu söylerim. Ama hani 1.30 olur mu? Bunu sormayın. 1.40 olur mu? Onu bilmem. Düşen söylüyorum. Şu kırmızı kırılmalı. Önce o. İlk hedefiniz o olmalı hissede. <clears throat> Ortalamanın üstünde RSI olumlu, pozitif, yukarı işaret ediyor. MACD tabi stok halde henüz orada bir dönüş yok ama histogramın silikleştiğini görüyoruz. İHLAS Holding için söylenecek başka bir şey. Yani burada şunu söyleyeyim. Hani sadece bilgi için söylüyorum. Yani bu tür grafikte bir hisse taşıyorsanız şu sarı olan 50 gün burada majör trendinizi hiç trend çizmeye gerek yok. Yani doğrudan 50 güne bakarsınız. 50 günün üstündeyse iyidir. Kırmızılar bu 5 gün. 8'e de bakalım. 8 neredeymiş? Alırsınız. Yani burada aslında doğru olanıdır. Şimdi habere dayalı bir iş yapmıyorsanız, yani uzun vadeci değilseniz, çok kısa akımlardan yararlanmaya çalışıyorsanız, şimdi İhlas Holding'de birçok stop noktası atlanmıştır. Eğer yani 1.16'dan 1.17'den beri taşıyıp Aralık'tan beri, şimdi burada çok stop noktası var. Yani 1.15 var, 1.12 var. İlerleyen tarihte tekrar bir fırsat veriyor 1.15, 1.12 çıkış için. Majör olarak da yani 1.12 şurada. Mesela bu iyi bir görüntü değil. 5 Şubat görüntüsü. Sadece geçmiş olduğu için söylüyorum yani bunu. Onu söyleyeyim. Bu çok iyi bir görüntü değil. Böyle bir görüntüyü gördüğünüz zaman tamam, aşağı bir akım geliyor. Tüm kısalar 50 günün altına girmiş. Ortalamalar 50 günün altına girmiş. Demek ki bir miktar, şimdi bu aşağı akım deyince de ille 91 kuruşa tabii değmesi anlamına gelmiyor ama bir miktar 50 günden açılmasını zaten doğal olarak beklersiniz. Onun için diyorum işlem yaparken arkadaşlar, yani teknik analize önem veriyorsanız ki bu videolar izlendiğine göre de bayağı da bir takipçisi olduğuna göre kanalın muhtemelen çok hevesli var. Rica ediyorum bunu kendiniz öğrenin. Gün be gün noktalarınızı belirleyin ki stop noktalarınızı bu tür aşağı akımların altında kalmamaya çalışın mümkün mertebe. Yani bir şey olur mu? Yani bir şey olmaz, uzun vadeci olursunuz. Alırsınız hisseyi işte 1.15, 16, 17 bir yerden. Ondan sonra hay Allah dersiniz, bir haftada çıkacaktık. Atıyorum 3 ayda çıktık. O hale geliyor ondan sonra. Onun için bunu da bir şey olarak söylüyorum. Alırken yani bakın, iş bir hisseyi doğru yerden almaktır. Yani hatalı yerden alırsanız ki herkesin başına gelir. Benim de geldi. Yani herkesin gelmiştir ya. Yani kimse doğuştan bu işleri öğrenmez. Zarar eder falan. Çok tokat sopayı yersiniz, ondan sonra öğrenmeye başlarsınız yavaş yavaş. Onun için diyorum, hep söylüyorum. Bir hisseyi doğru yerde almak önemli.
Dönüş noktalarından sonra yukarı trend yaparken alabilmek önemli. Ondan sonra çünkü taşımak çok rahat olur. Karda taşırsınız hisseyi. Bir daha stop noktası belirlemek kalır sadece size. Yani orada mı vazgeçeyim hisseden, burada mı vazgeçeyim? O da herkesin riskine göre değişik bir stop noktası vardır. Umarım tabii ilerleyen günlerde kırmızıyı kıramazsa yukarıdaki şey de beklenebilir tabii. Yani iki kırmızı arasında bir daralma alanı da görülebilir. Burada hangi tarafa kırılım o tarafa hareket. Aşağıda 1 lira kırılırsa zaten 91 kuruşta 200 gün ortalamamız var. Destek olarak beklenir, onu söyleyeyim. Majör bir destek olur çok büyük ihtimalle 91 kuruş. Yukarı doğru kırılırsa da 1.20'nin üstüne çıkmak zorundadır hisse. Yani zorundadır derken illa %100 çıkacak anlamında söylemiyorum. Yani 1.20 geçilmeden yeni bir trend anlamı da taşımaz. Yani yeni bir tepe yapacak ki, değil mi? Yeni tepe yapacak. Biz de diyeceğiz ki ha tamam, oradaki tepe de kırıldı. Demek ki yukarı trend çalışıyor. Herkese iyi haftalar.